Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ipad Apple kimliği oluşturma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için iPad'in ayarlar kısmına tıklamanız gerekiyor. Ee, Apple kimliği oluşturma bölümünü e, bu menü içerisinde bulacaksınız. Sizden kişisel bilgileri ve e, Apple kimliği oluştururken e, bazı seçenekleri doldurmanız istenecektir. Bunları teker teker yazdığınızda e, sadece yeniden e, oluştur butonuna tıklarsanız iPad'deki Apple kimliğinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi önemli unsur bu şekildedir. Ya da direkt olarak size genel e, ekranda zaten Apple kimliği oluşturmadan iPad'i kullanamayacağınız metni gelebilir. Buna göre de yine doldurmanız istenecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.